Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I seek when we're out together dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven, and the cares that hung around me through the week seem to vanish like a gambler's lucky streak when we're out together dancing cheek to cheek. Oh, I love to climb a mountain and to reach the highest peak, but it doesn't thrill me half as much as dancing cheek to cheek. Oh, I love to go out fishing in a river or a creek, but I don't enjoy it half as much as dancing cheek to cheek.
Erkek kardeşimin geldiği gün sıradan bir gün gibi başlamıştı. Ama şundan haberim yoktu. Hayatım bir daha asla aynı olmayacaktı.
Uyan hadi küçük afacan. Saat 7 oldu. Uyan hadi küçük afacan.
Günaydın Büyücük.
Acaba bugün seni hangi müthiş maceralar bekliyor?
Aa evet.
Annemler hep çok güçlü bir hayal gücüm olduğunu söylerdi. Ama o gün bebeği bir taksinin getirdiğini çok net hatırlıyorum.
Ha? Bu da ne? Hey!
Tim, bak kim geldi.
Bu bebiş senin yeni erkek
Kardeşin.
Yeni neyim?
Erkek kardeşin.
Var ya bir ton sorun vardı. Kim bu tip? Neden burada? Niye böyle giyinmiş? Neden bu kadar şişko? Niye bana bakıyor? Karate yapmayı biliyor mu? Ne oluyor?
Bu tarafa.
Tamam.
Tamam.
Adam gelir gelmez herkese bağırmaya, emirler yağdırmaya başladı ya.
Aa, bunu mu istiyorsun?
Kesin olan bir şey vardı ki evde patron oydu. Hemen tezgah kurdu hem de evin tam orta yerine. Toplantılar falan düzenledi.
Bizi mi çağırdın?
Bay Cırtlağı mı istiyorsun?
Toplantı üstüne toplantı yaptı ya.
Geliyor ama.
İnanmazsınız gecenin köründe bile.
Uyandım, uyandım.
Geliyoruz.
Geldik tatlım.
Herhangi bir şeyi hemen ve tam istediği gibi olmazsa
Hanimiş annesinin kuzusu? Anne kuzusu musun sen?
Hayır, babasının koçu o, değil mi? Birimizin Bay Francis'le evcil hayvan kongresine gitmesi gerek.
Kongre Vegas'ta. Bak ne diyeceğim. Bence sen git.
Hayır hayır sen git.
Hem biraz dinlenirsin.
Ben bebekle kalırım. Sen de...
Öyleyse bebek karar versin. Kim seninle kalsın? Baba mı yoksa anne mi?
Yoksa baba mı?
Bak oğlum annesini istiyor.
Yeter artık. Konuşmamız gerek. Baş başa.
Aa, tabii.
Konu nedir ufaklık?
Konu B, E, B, E, G.
<laughs> Yanlış oldu Tim.
Yanlış mı? Birdenbire ortaya çıkıverdi. Onu tanımıyoruz bile. Nasıl güvenebiliriz?
<laughs> Hadi ama o minicik bir bebek.
Tim.
Ciddi.